Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün mutfak dolaplarını boyuyoruz. Benim mutfak dolaplarım kaplamalı. Şöyle alttan göstereceğim. Şuraların fön makinesini tutunca yani sıcaklıkta kabarıp kalkan dolaplar. Ama yeni gibi görünüyor. O yüzden ben hiç oralarıyla uğraşmayacağım. Bazı yerlerde deformeleri var. Oralarını hızlı yapıştırıcıyla yapıştıracağım. Onun dışında Rich, Multi Dekor, Chalked iç siyahı boyayla boyama kararı verdik. Şimdi nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar chalked boya biliyorsunuz hiç sulandırılmıyor. Multi surface sulandırılabiliyor ama chalked sulandırılmıyor. Ben şuradan başladım boyamaya. Detay diye başladım. Sonradan ruloya geçeceğim ama rulo yapmadan önce tabii ne yapacağım? Şöyle bir göstereyim size. Şunu da göstereyim. Bakın alt tarafa boya kaçabilecek yerlere hep kağıt bant. Şöyle 5 liraya alabilirsiniz. Ben öyle aldım yani. Daha ucuza da bulabilirsiniz belki. Kağıt bant yapıştırdım ki boyam arka tarafa kötü bir görüntü yaratmasın. Şuralar, yan tarafları boyadığımda, şurayı boyadığımda, fırçayı soktuğumda buralardan da kötü bir görüntü oluşsun istemiyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz? Önce yine ipek uçlu fırçayla Texco'nun daha önce kapı kollarını boyarken kullandığım fırçalarım vardı ya, onların orta boyu ile şöyle bir alıyorum. Zaten biliyorsunuz chalked boya her yüzeye uygulanabilen bir boya. Bunun zaten en büyük, en güzel <laughs> özelliği o. Her yüzeyine parmak ucuma çıka çıka şöyle her yüzeyi boyadığım için ilk yüzeyi ince atacağım. Başta bir düşünüyordum acaba cam nasıl olur, sıkıntı olur mu diye ama hiç de problem olduğunu düşünmüyorum. Gayet güzel gidiyor. İlk katı şöyle şöyle ince. Sonraki katında rulo, ipek rulo, multi ipek, maxi ipek pardon, rulo fırçayla fayansları yaptım diyor yapacağım. Bu arada fayanslara da ilk kat verniğini attım. Çok güzel bir görüntü oldu. Çok güzel bir doku oldu. Tabii ki tek kat vernikle kalıyor muyuz? Hayır, kalmıyoruz. İlk kat verniğini bugün attım. 24 saat sabitledikten sonra ikinci kat verniğini atacağım. Biliyorsunuz biz bu eve yeni taşındık ve şu an mutfak dolabı yapabilecek durumda değiliz diye böyle bir boyama işine giriştik. Ben normalde L mutfak yapmak istiyorum. Şöyle şuradan işte şuraya doğru komple bir işte şu buzdolabının orayı L şeklinde mutfak yapmak istiyorum. Ama o zamana kadar idarelik, içime sinen güzel renk olsun dedim. Mobilyalarıma uygun olsun dedim ve iç siyahı yapma kararı verdim. Eşim de sağ olsun çok destekledi. Kapılarımızı antik beyaza, dolaplarımızı da iç siyahına boyuyoruz.
Tezgah uyumlu olursa, çekmeceleri de boyadıktan sonra göreceğim. Tezgah uyumlu olursa hiç ellemeyeceğim. Çünkü iç siyahına uyabileceğini düşünüyorum. İçinde grilikler, siyahlıklar olduğu için. Baktım uymuyor, baktım içime sinmiyor. Hemen tezgahı da iç siyahıyla fırçalayacağım. İlk katı böyle atıyoruz. Chalked boyada normalde 5 saat bekletmek yeterli oluyor ikinci kat için. Ama ben en az 24 saat bekletme taraftarıyım ki boya alt tabakada kemikleşsin. İlk katın şöyle biraz geri tutar mısın? Dalga dalga olması hiç önemli değil. Umurumda değil. Çünkü önemli olan bizim için ikinci kat. İkinci katta dalga yapmayacağız. Bu arada ben aspiratörü de boyadım. <laughs> Şöyle göstereyim. Aspiratör de burada beyaz kötü bir görüntü. Bakın hemen kuruyor. Ben az önce boyadım, hemen kurudu. Ama biz kurumasını beklemiyoruz. Kemikleşmesini bekliyoruz. O yüzden ikinci katını atmıyoruz. Bakın unutmayın. Multi surface'lerde ve chalked'larda eğer bekleme sürelerine uyum sağlamazsanız şöyle pıtır pıtır yaparsınız. Boya kalkar. Hocam boyam kalktı dersiniz. Verniklemezseniz yine böyle pıtır pıtır yaparsınız. Boyanız kalkar. Hocam boyam kalktı dersiniz. Ama saatlere uyup işte 24 saat katlar arasında bekleyip 24 saat vernikler arasında beklerseniz ve en az 2 kat vernik atarsanız hiçbir kalkma bir şey olmaz. Görüşürüz. Sevgili arkadaşlar, ilk katı kurudu mutfağımızın. Şu ince zımparayla, çok çok ince, kaçlık şimdi bilemeyeceğim ama 220'lik yanlış hatırlamıyorsam zımparayla şöyle şöyle bastırmadan yavaş yavaş yapıp şu boya pütürlerini yok ettim. Bakın öyle bir yapıyorum ki yerlere tozu bile dökülmüyor. O kadar yani, elinde sadece bir lokma boyası kalıyor. Sonrasında şu bezimle böyle bir güzel sildim. Bakın doku olarak hazır mutfak şeyleri gibi oldu böyle. Fırça izleri olan yerler bile. Çünkü bazı yerleri kalın atmışım. Sonrasında ikinci kat rulomu geçtim. Bu ikinci katı geçmiş hali. Şurası ilk kat. Chalked boyaların şöyle bir özelliği var. Yaptığınız zaman açık renk oluyor. <laughs> Yavaş yavaş koyulaşıyor. Ama zaten mantığı şu. Şuradaki rengi elde ediyorsunuz. Ya da işte antik beyazları şuradaki rengi elde ediyorsunuz. Yani kabuğundaki rengi elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ben şöyle ruloyla devam edeceğim.
Boya yükleyeceğim şimdi. Onu da bir göstereyim. Boyamı aldım. Bakın bu bir tarafını aldım şöyle. Şuraya yoğun aldım. Yapacağım, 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 yapacağım bir sürü. Ama ne yapacağım? Fırçamı boyaya doyuracağım. Çünkü fırça doymadan dolabı doyuramaz, değil mi? Ve tamam. Bakın akma makma yok. Hiç vernik gibi düşünmeyin bunu. Ve boyanacak alanda git gel yaparak, aşağı yukarı yaparak boyuyorum. Yani yönün hiçbir önemi yok. Çünkü zaten iz bırakmayan bir fırçayla çalışıyorsunuz. Multi maxi ipek fırçayla çalışıyorsunuz. Zaten iz bırakma problemi olmuyor. Ay, altı değdik. Onu hemen şöyle sileyim de. Şuraları beyaz kalsın istiyorum çünkü. Oraları boyamayacağım yani şu iç tarafları. Hem yapıp hem çekmek çok zormuş. Yani eşim çekerken iyi de bu şekilde gerçekten zorlanıyor insan. Zaten biliyorsunuz öncesinde bantları yapıştırıp halletmiştim. Beyaz yerlerimi fırçayla yaptığım için birkaç boya sıçramış. Onu da arkadaşlar şey yaparak giderdim. Bilginiz olsun, aklınızda bulunsun. Biraz zımparaladım, üstüne beyaz attım. Tek kat vernikliydi zaten, çok sıkıntı olmadı. Pütürlü yerleri, kalan yerleri vardı. Oraları da şey yaptım böyle. Tırnağımla soydum. Nokta nokta minik minik, hani göremeyeceğim şekilde şu anda ama minik minik boyalarını attım. Sonra üstüne su bazlı sır vernik aldım. Şu an kargoda. O geldiği zaman ne yapacağım? Onu atacağım. Şuralara kadar girmiyorum çünkü buraya girersem şu dolabın şurasını mahvederim. O yüzden şöyle belli bir yere kadar ruloyla, belli bir yerden sonra da ay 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 fırçayla devam edeceğim. Elinizin altında mutlaka bez bulundurun arkadaşlar. Çünkü kazalar olabiliyor ne kadar dikkatli olsanız da. Ha gerçi ben <laughs> video çekmediğim zaman hiç kaza yapmıyorum ama işte sizlerle paylaşmak istediğim için de böyle ufak kazaları göz ardı ediyorum artık, yapacak bir şey yok.
Bakın sıçrama mıçrama yok. Neden? Çünkü zaten rulomda az bir boya var. Ah, hiç sıkıntı yok. Şimdi videomu kapatacağım. İşime devam edeceğim. Bakın şu fırça izlerini rulomla süre süre süre. Bu arada bu spor da oluyor sizin için. Yok ediyorum. Boya çok bereketli bir boya. Şunu unutmayın, asla chalked boyayı sulandırmıyorsunuz. Multi-surface değil bu. Sulandırmadan yolunuza devam. Şimdi ben yeniden bir boya yüklemesi yapmak zorundayım. Videoyu kapatacağım. Tüm halini zaten göreceksiniz. Şurayı görüyorsunuz. İlk katı. İkinci katını, gerekirse üçüncü katını göstereceğim zaten. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle stencil yapmayı çalışacağız. Mutfak dolaplarını, mobilyalara nasıl yapılıyor bunu göstereceğim. Öncelikle stencil'ları biliyorsunuz defalarca kullanabiliyoruz arkadaşlar. Arkasını temizledikten sonra oraya boya bulaştırmadıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Yapın yapın, silin, kullanın. Ama desene bir zarar vermemeye dikkat edin. Stencil yapıştırıcısı cadense aldım bu sefer. Rich'in de var ama hangisi uygun markaysa onu alabiliyorum. Cadense, Rich de güzel markalar bence, sıkıntı yok. Şunu söyleyeyim, yakından böyle buralarını dolu dolu yaparsak eğer boyayı kaldırma ihtimali var. Dikkat edin, çok yakından yapmayın. Biraz uzaktan şöyle, özellikle desenin şu parçalara gelebileceği şekilde düzüne de bakalım. Ben daha önce bir kez kullanmıştım deneme amaçlı, o yüzden şu tarafını şey yapacağım. Bir kere sıktım. İki tur salladım. Nereye yapacağım zaten belli. O yüzden şöyle daha önce gözümde belirlemiştim. Ölçüm belli. Şu noktalara göre, çekmecelerin giriş şeylerine göre yapıyorum. Stencil'ım yapıştı gördüğünüz gibi. Beyaz boyamı da önceden hazırlamıştım arkadaşlar. Birazcık boya tavama döküyorum. Ben çok bile döktüm. Yani çok daha az gerekiyor bize. Ne yapacağız? Boya tavasında pomponumuzun boyasını göndereceğiz olabildiğince. Az boyaya ihtiyacımız var. Ve sonrasında desenimiz tamamen buraya yapıştığından emin olduktan sonra şöyle darbelerle yapacağız. Ama arkadaşlar şeye dikkat edin. Eğer pomponunuzda bir sıvılık kalırsa desen bulaşıyor. Haberiniz olsun. O yüzden kuru olacak. Ve chalked boya buna çok uygun. Ben bu arada desenlerimde de Chalked'ın antik beyazını kullanıyorum yine. Başka bir boya almadım. Chalked buna çok uygun. Neden uygun? Çünkü Şey değil, çok sıvı bir boya değil. Nedendir anlamadım. İnternetten sipariş veriyorum ben boyalarımı. Bu chalked bir tık sıvı geldi. Bir önceki daha katıydı, daha dolu doluydu, böyle salep kıvamındaydı. Ama bu nedense bir tık zayıf kaldı ona göre. O yüzden daha dikkatli uygulama yapıyorum. Profesyonel bir görüntü olsun istiyorsanız eğer şey kullanın. Nedir onun adı? Durun söyleyeceğim. Pompon ve stencil yapıştırıcısı kullanın. Normal fırçayla yapamaz mısınız? Yaparsınız ama kalkmalar olur, şey olur. Darbeli yapma çok önemli bence. Çünkü darbeli yapılmadığı zaman yapıştırıcıyı kaldırıyor. Tık, desenin görüntüsü bozuluyor, gidiyor. Bir de farklı renkler kullanabilirsiniz. Ben şimdi düşünüyorum kullanmayı mesela. Bir bakayım, videoyu durdurup devam edeceğim. Eğer farklı bir renk uygulaması yaparsam zaten size de göstereceğim. Durdurur musun? Arkadaşlar her zamanki kullandığım Multi-Surface'in, Rich'in Multi-Surface Titanium Metallic Gold rengi. Burayı da sadece şu orta kısmını ben gold yapmak istiyorum. Şöyle şöyle. Sadece şu desenimde altın sarısı görünsün istiyorum. Zaten kurtlarım altın sarısı. Tabii buna sonradan karar verdiğim için şöyle bir sıkıntı oldu. Rengi tam gold olmadı. Bir tık kuruduktan sonra bir daha yaptığımda tam gold olacak. Şimdi ben beyaz devam edeyim beyaza. Şöyle. Pomponumun boyasını yine aldım. Beyaz yaptığım yerlere ikinci katı geçiyorum. Evet. Birazdan deseni göstereceğim size nasıl olduğunu. Hatta kurutma makinesiyle çok az kurutma makinesini uzatır mısın bana?
Şeye dikkat edin. Ortasını ben daha önce beyaz kullandığım için şimdi beyaz bayağı sırıttı alttan. Ben şu görüntüyü istiyorum arkadaşlar. Bir saniye, oluşturacağım şimdi o görüntüyü de. İnşallah. Şu an ben de deniyorum yani, bu iki renk olayını denememiştim daha önce. Sizinle birlikte videoda denemiş oluyorum. Tek renkle yaptım ama çalışma. İki renkle yapmadım. Bunu fırçayla yapsak daha güzel olacak sanki. Bir sonraki uygulamalarımda, yani sonraki uygulamalarımda fırçayla yapacağım. Ve şeye dikkat edeceğim. Beyaz kısım uygulamadan. Çünkü ben komple her yerine beyaz darbelerle giriştim. Onu değil de direkt burayı boş bırakarak beyaz yapsaydım benim varağım çok daha güzel görünecekti. Ama bu şekilde de güzel görünmeyecek mi? Tabii ki de görünecek. Kaldırıyorum ve hep birlikte görelim bakalım nasıl oluyoruz. Şöyle. Evet, desenim kalkmıyor. Kalkacak ama. Mecbur kalkacak. Öyle bir şansı yok. İşte böyle. Şuraya da sarı kulplarım geldikten sonra tadından yenmeyecek. Sevgili arkadaşlar, mutfak dolaplarının üstünü bitirdim sayılır. Şöyle komple yaptım. Şimdi son bir yapmayı gene size göstermek istiyorum. Hızlıca sıktım, salladım. Desenimi yine aynı yöne getirdim. Alttan şöyle 4 parmak hesaplıyorum ben. 4 parmak bırakarak yapıyorum. O tabii ki tamamen sizin zevkinize ve hissinize kalmış bir durum. Tam ortaladığımı hissettiğim an şöyle bir ölçü birimi yarattım kendi çapımda. Yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra stencil'ımı şöyle yapıyorum. Tamam. Şimdi hemen boyamı alıp geleceğim.
Yine boyamı boya tavamda yapıp yedirdikten sonra çok oldu. Hemen bunu süzdürmem lazım. Çünkü çok yoğun istemiyorum, değil mi? Çok yoğun olursa ne olur? Desenim atar kendisini. Yani stencil'ım atar. Aslında desen olarak güzel görünecek. Güzel görünür, net görünür. Mesela şunu gösterir misin? Şunda daha çok, daha yoğun bir boyayla yaptım. Ama şunda daha az yoğun bir boyayla yaptım. Ama zaten yapa yapa oturtuyorsunuz kendinizi arkadaşlar. Görüntü olarak da bence bir sıkıntı olmuyor. Şurası hep kalkıyor. En başından beri gördünüz. Orayı bir kere yapacağım, bir daha oraya dokunmayacağım. Çünkü oraya ben darbe vurdukça kalkma eğiliminde oluyor. Pomponumun kenarlarıyla, yanıyla, sağıyla, soluyla stencil'ımın önünü arkasını siliyorum. Her seferinde defalarca yıkamayacağım ama bu stencil yıkanabilen bir şey. Naylon bir doku zaten. En son bunu yıkayıp tekrar da kullanabiliyoruz zaten. Şöyle çekmeceleri zaten gördünüz. Çekmeceleri ile başladım. Şöyle ortaladım. Buraları da aynı şekilde ortalayarak yapıyorum. Sonrasında orta taraftaki o altın sarısını yapacağım. Şimdi çok zamanınızı almak istemiyorum ama çok da detaylı göstermek istiyorum. Çünkü DM'den ulaşıyorsunuz. Uzman öğretmen Nurşah Çetinkaya hesabından. Hocam nasıl yapılıyordu, nasıl yaptınız, işte hangi boyayı kullandınız diye. O yüzden defalarca defalarca söylemek ihtiyacı duyuyorum. Bir de biz aynı anda birçok işe giriştiğimiz için yani hem kapı boyama, hem dolap boyama, hem fayans boyama, hangisinde ne söylemiştim onu unutuyorum açıkçası. Bunu hiç boya tavasına bile almıyorum arkadaşlar. Göstereceğim şimdi nasıl yaptığımı. Şöyle şurayı açıyorum yapacağım yere. Boyayı akıtıyorum. Zaten yarım şişem var. Yoğun aldım. Şöyle. Yoğun aldıktan sonra şöyle yaptım. Şurayı gene yaptım. Çok hafif şey olarak çok darbe yapmıyorum çünkü metalik bir boya olduğu için hemen şeye eğilimli. Silinmeye, yani çıkmaya eğilimli. Yaparsam böyle aşırı aşırı ne olacak? Altındaki grisi görünecek ya da beyazı görünecek. O yüzden buralarda çok fazla işlem yapmıyorum. Şimdi bunu da hemen şöyle gösterip sonrasında kaldıracağım stencil'ımı. Tekrar desenini görmenizi istiyorum. Hatta taşma olduysa onu da nasıl sileceğinizi de göstermek istiyorum.
Bence bu kadar yeterli. Zaten şu anda bizim gözümüze batan şeyler işte şurada biraz taşma var falan diye düşünüyorum. Mesela ben şey yapıyorum, böyle sarı boyaya batırıyorum parmağımı. Şöyle getiriyorum. Bitti gitti. Yani hiç şey yapmayın. Acaba şimdi ne olacak falan diye düşünmeyin. Stencil'ımı kaldırdığımda da şöyle bir görüntü elde ediyorum. Bakın şurada bir hata var. O hatayı şimdi nasıl yapacağım? Onu da göstereyim. İyi oldu öyle bir hata olması da. Sizlere göstermem açısından. Şimdi arkadaşlar bakın, tırnağınız varsa çok daha verimli sonuç elde edeceksiniz. Tırnağıma ıslak mendil normal geçiriyorum. Şöyle görünüyor mu? Heh. Şöyle bir tırnakla orayı düzeltiyorum. Heh. Şuraları gene öyle. Bakın, kurutma makinesi tutmamanın bir avantajı da bu. Bunu yapabiliyorsunuz. Eğer kurutma makinesi tutarsanız bunu yapamazsınız. Bir de hangi elinizin hangi parmağınızı kullanacağınıza dikkat edin lütfen. Detay girebileceğiniz parmağınızı kullanın arkadaşlar. Hatta mümkünse tırnak uzatın. Mesela şurası bozuk oldu değil mi? Hemen parmağımı alacağım boyama. Elimi şuraya sabitleyeceğim. Temiz parmağımı. Heh. Sabitleyerek yapacağım. Çünkü elimi sabitlemeden yaparsam o düz görüntüyü elde edebilir miyim? Hayır, edemem. Şimdi size de gösterdiğim için bir yandan çok istediğim gibi yapamıyorum ama siz anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bunu çatalın arkasıyla, bıçağın ucuyla, her şeyle yapabilirsiniz. Bakın mesela şurada da hata var. Burada ne yapacağım? Hemen gene kolumu buraya sabitleyeceğim. Çünkü elim titreyebilir. Bakın. Orayı doldurdum. Dalgalı bir görüntü oluştu. İstemiyorum onu. O yüzden düzelttim. Böyle. Şimdi bunların kurumasını tamamen şöyle bir toptan çeker misin? Gel böyle yanıma doğru. Gel gel gel. Aşağıları da. Bakın hepsini eşit boyda yaptım. Üst sıradakileri üstten 4 parmak, alt sıradakileri de alttan 4 parmak yaparak şuraya yapmadım bilerek. Şuraya çok kalabalık görünecekti. Diğerleri de eşit değil, aspiratör üstü. Alt dolabı da yine çekmecelerin başta ve sonda olduğu gibi şekliyle yapacağım. Dolabı ortalayarak yapacağım. Bu kadar.
Merhaba arkadaşlar. Mutfak dolaplarımızın boyaması bitti. Kuplarını zaten daha önceden verniklemiştik biliyorsunuz. Artık kupsuz kupsuz nereye kadar kullanalım dedik. Bir kat mı iki kat verniğini attıktan sonra kuplarını taktık. Şimdi de bir üçüncü kat verniğim çok arttı. Taş vernikten almıştım ya. Üçüncü kat verniğimi atıyorum. Normal bulaşık süngerinin şu yeşil kısmını kestim. Bildiğiniz o süngerle atıyorum vallahi hiç sıkıntı yaşanmıyor. Kapak elimde verniğimi alıyorum. Süngerimde birazcık sıyırıyorum, yediriyorum. Şu beyaz görüntü sizi yanıltmasın. O beyazlık gidiyor kuruduktan sonra. Şuna da dikkat edin. Verniği hep bir yana, aynı yöne doğru yapmaya çalışın. Ve verniğinizin daha sonra kullanmak için ağzını kapatın. Dikkat edin. Kurursa problem yaşayabilirsiniz çünkü. Bu sefer renk bırakır. Biz ne yapmasını istiyoruz? Verniğin şeffaf olmasını ve bizim boyamızı göstermesini istiyoruz. İster yukarıdan aşağı, ister sağdan sola. Ama asla dairesel hareketlerle değil ve asla ortadan değil. Kenardan bir kenara. Kapatacağım şöyle. Bir kenardan bir kenara. Şöyle şu kısmı şöyle yapacağım. Yani iki kat verniklediğimiz bir dolap olduğu için çok önemsemiyorum açıkçası şuraları ama gene de aksatmayayım, yapacağım. Bu vernik gerçekten çok şey oldu bizim için. Uygun fiyatlı oldu. Rich'in vernikleri çok pahalı biliyorsunuz ve yetmiyor <laughs> doğru düzgün. Ama bu bildiğiniz büyük bir yoğurt kovası ve dayanıklı. Fayansları da şimdi bununla yapacağım. Sonra buraya bir 24 saat gene dokunmayacağım. 15 günde çok dikkatli kullanacağım. Verniklenen yerlere su değdirmemeye dikkat edin. Eğer su değerse vernik etkisini yitirecektir. Ama dikkat ediyoruz. Başka da başka stencillarımı göstereyim bir. Şöyle yaptım. Suda beklettim. Güzelce yıkadım. Bir daha kullanılmak üzere beni bekliyorlar. Herhangi bir zamanda tekrar başka bir mekanda kullanabilirim. Stencil spreyimi sıkarak tekrardan. Şöyle köpük köpük kalmamasına dikkat edin arkadaşlar. Bu sabah eşim kapıları vernikledi. O yüzden Bir son kat daha atalım dedik. O yüzden süngerim birazcık köpüklü. Bu köpüklü görüntü kalıyor ona göre. Yani beyaz beyaz kalmıyor, evet. Ama köpüklü görüntü kaldığında da çok çirkin bir görüntü elde ediyorsunuz. Ona göre dikkatli yapın. Böyle verniği sürdükten sonra komple her yerine yedirme çabasında olun. Öncesi sonrası fotoğrafını zaten paylaşacağım. Göreceksiniz. Bence gayet güzel oldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi. Şöyle de yapabilirdim, böyle de yapabilirdin. Artık çok geç bunlar için ama olumlu, olumsuz yorum ve eleştirilerinizi bekliyorum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, dilerseniz DM'den uzman öğretmen Nurşah Çetinkaya hesabından yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.